Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bir sonraki derslerimizde uygulama yapacağız. Şöyle bu tarz bir tasarımımız olacak, çizimimiz olacak. Tabii bunu LED'lere görüntü koyacağız. Podyumun renklerini ayarlayacağız. Daha böyle renklerle ve kaplamalarla daha güzel hale getireceğiz. Yani başlangıç seviyesinde bir tasarım olmuş olacak. Ama ondan önce şunu anlatmak istiyorum. Şurada bunu şöyle çekelim. Bakın, daha doğrusu evet, şöyle yapalım. Şurada. Şimdi şurada bizim layer penceremiz var. Bu arada buradaki pencerelere diyelim bu penceremiz kapandı. Kapandığında gelip şuradan Manager Tool'dan pencerelerimize erişebiliriz. Araçlarımıza erişebiliriz. Bakalım, evet, şuradan, şuralardan, şu sekmelerden şuradaki pencerelerimizi bulup tekrar aktif edebiliriz. Şimdi layer diyelim. Şimdi ben şimdi komple bunu seçeyim. Böyle sağ tıklayayım. Bunu tabi anlatacağım şimdi. Properties diyeyim. General'dan main layer'ını uygula diyeyim. Evet. Şimdi şunları bir sileyim ben. Dimension. Ne diyor? Layer name. Evet, tamam. Siliyorum. Silelim. Evet diyelim. Silelim. Evet diyelim. Şimdi bu layer mantığı ne? Layer mantığı aslında hemen hemen üç boyutlu programların hepsinde olan bir mantık. Yani layer'ı şöyle düşün. Bir kutu düşünün. Layer'a kutu diyelim. O kutuyu oluşturuyoruz. Mesela şu an main layer'ı bir kutu. Bu kutunun içine modellediğimiz objeleri atıyoruz. O objeleri attıktan sonra biz bu main layer'ımızı kapattığımız zaman şöyle gelelim. Tabii şu an tek bir layer olduğu için kapatamıyoruz. Şu gözden kapattığımız zaman, o kutuyu kapattığımız zaman o kutuya yaptığımız işlem bütün o kutunun içindeki objeleri etkiliyor. Bu ne işimize yarıyor? Şu işimize yarıyor. Şimdi modelleme yaptığımız zaman bilgisayarımızın durumuna göre, performansına, donanımına göre kasmalar yaşıyoruz. Ne kadar çok obje olursa bilgisayarımız o kadar yavaş çalışmaya başlıyor. Çok işlem yaptığı için. İşte biz atıyorum mesela şu modeldeki şu sandalyelere bir layer oluşturursak, hemen yapalım, gelelim. Layer penceresinde şu artı işaretinden new layer diyor. Yeni layer oluşturuyoruz. Adına da sandalye diyelim. Sandalye layer'ını oluşturalım. Şuradan layer'ın rengini de ayarlayabiliriz. Ama biz beyaz bırakalım. Hadi yeşil yapalım. Okey diyelim. <clears throat> Şimdi layer rengimiz yeşil. Sandalye layer'ımızı oluşturduk. Gelip şuradan sandalyelerimizi Şöyle kontrole basarak hepsini seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Properties diyorum. General sekmesinde sandalyenin üzerine tıklıyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Şimdi ben ne yaptım? Şu sandalyelerimi şu sandalye layer'ının içine atadım. Ne yaptı? Bakın layer rengini aldı. Şimdi ben bu sandalyeleri diyelim şu an ben mesela diyelim ledlerime kaplama yapacağım. Görüntü koyacağım. Dolayısıyla bu sandalyelerin bu ön izlemede durmasına, yani bilgisayarı yormasına, ekstra güç sarf etmesine gerek yok. Ne yapıyorum? Buradan bu gözden sandalyelerimi kapatıyorum. Bakın, şu an sandalyelerim olmasına rağmen benim ön izlememden çıktı. Dolayısıyla bilgisayarımın performansını arttırdı. Daha hızlı çalışmasını sağladı. Eğer daha fazla objemiz olduğu zaman işte terasımız, robotumuz, sandalyemiz, podyumumuz, sahnemiz, ledimiz kasmalar olacaktır. İşte bu kasmaların önüne geçmek için her bir objeyi bir layer'a atamamız gerekiyor ki o layer'ları kapatıp daha rahat çalışabilelim. Şu sandalyelerimizi seçelim. Burada unutmuşuz. Sağ tıklayalım. Properties diyelim. Sandalye diyelim. Uygula diyelim. Tamam. Bunlar da bu layer'a geldi. Şimdi mesela duvarımızı bir layer oluşturalım. Gelelim. Duvar diyelim. Duvar diyelim. Bunun da rengini ne yapalım? Mavi yapalım. Okey diyelim. Şimdi duvarımızı seçelim. Sağ tıklayalım. Properties diyelim. General'dan bak, yaptığımız duvar layer'ı da buraya geldi. Duvar layer'ını seçelim. Uygula diyelim. Tamam diyelim. Şimdi ne yaptık? Duvarımızda bir layer atadık. Bunu da istediğimiz gibi kapatabiliriz. Şimdi <clears throat> podyumlarımız için bir layer yapalım. Podyum diyelim. Gelelim alalım şu podyumu. Ondan sonra şu kontrole basıp şu podyumu seçelim. Bunu seçelim. Bunu seçelim. Sonra yandan bakalım. Gelelim. Şu led podyumlarını seçelim. Sonra gelelim sağa tıklayalım. Properties diyelim. Podyum layer'ımıza gidelim. Hatta burada mavi yapmışız ya. Bu an mavi bırakmışız rengini. Gelelim. Bunun rengini de yeşil yapalım. OK diyelim. Uygula diyelim. Tamam diyelim. Şimdi ne yaptık? Podyumlarımızda layer'ımıza atadık. Evet. Şimdi ön izlemede mavi oldu. Neden? Onun rengini sonra değiştiririz. Neden? Çünkü baştan mavi yaptık. Şimdi diyelim biz şöyle yapalım. Tabii bu arada ben bunu silersem şimdi mesela bu podyum layer'ımı silersem otomatikman içindekiler de silinecektir. O yüzden silmemeye dikkat edin. Silme işlemini de şuradan yapıyoruz. Bu rengi sonradan zaten maviyi istediğimiz renge getireceğiz. Şimdi podyumu da kapatalım. Ne kaldı? LED'lerimiz kaldı. Bakın. Mesela diğerine de kaplama yapacağım. Böyle rahat rahat çalışabilirim. Bilgisayarım kasmadan. Gelelim ledlerimize de bir layer oluşturalım. Tıklayalım. Ledler diyelim. Bunun da rengini ne yapalım? Turuncu yapalım. OK diyelim. Sonra seçelim. Sağ tıklayalım. Properties diyelim. LED'leri seçip uygula diyelim. Tamam diyelim. Ne yaptık? LED'lerimizi de turuncu layer'ın içine, LED'ler layer'ına aktardık. Şimdi bakın ne oldu? Main layer'ı boşaldı. Yani bunu silebiliriz. Şimdi bu main seçiliyken bunu silme ikonu aktif olmuyor. Neden? Çünkü şu an aktif layer'ımız main layer'ı. Bu ne demek? Ben şu an bir modelleme yaparsam bu aktif olan, yeşil olan, sol tarafında yeşil olan, kutucu yeşil olan layer'ımızın içine yapacak demek. Dolayısıyla ben ne yapabilirim mesela? Bir layer oluştururum. Bunu aktif hale getiririm. Modellemeyi direkt onun içine de yapabilirim. Yani sonradan atamak yerine. Şimdi ben bu main'i silmek istiyorum ama şu an silemiyorum. Neden? Şu an aktif. Ne yapacağım ben mesela? Duvar layer'ını aktif edeceğim. Gelip yanındaki sol kutuya iki kere tıklıyorum. Ne yaptım? Duvar layer'ımı aktif ettim. Dolayısıyla bunu saklayamıyorum da. Şimdi main'e geldim. Üzerine tıkladım. Delete dedim, yani şuradan sil dedim. Evet dedim. Şu an fazla layer'ımı kaldırdım. Gelelim şuradan diğer layer'larımızı aktif edelim. Evet, şimdi layer'larımızı kullanarak çalışmamızı devam ettirebiliriz. Dolayısıyla biz kasmadan rahat bir şekilde projemizi çalışabiliriz. En son biz final render'ımızı alacağımız zaman bütün layer'larımızı aktif edip render'ımızı alabiliriz. Layer ile ilgili söyleyeceğim bu kadar. Bu derste burada bitirelim. Bir sonraki derste bu gördüğünüz basic seviyedeki tasarımımızı birlikte yapacağız.